Merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle Merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle bugün sizlerle bilgisayardan video çekeceğim. Size söylediğim gibi bilgisayardan video çekeceğim demiştim. O yüzden cover up my eyes. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle bilgisayardan Breaking Point oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu çünkü K an bekle. Şunu öldüreyim ilk başta. Kim kim öldü? Sen niye kıpırdıyorsun? Bağdaş kur. otuz altı buçuk. Abi şaka. Abi şaka. Ha. Neyse. Merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle bilgisayarda orada ne yapacağız? Bugün sizler bir bilgisayarda Breaking Point oynayacağız Roblox'ta. Bak baktım uzun zamandan beri video çekmiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ben de bunu telaffuz etmek için arkadaşlar Mortal Kombat diyorum. Ben de bunu bilgisayardan video çekmek için kullandım. Hadi başladık. Daha fazla istiyorsanız like atın. E, bu arada yüz seksen dokuz abone olmuşuz maşallah. iki yüze doğru gidiyoruz arkadaşlar bayağı. Bak şunu öldüreyim mi ben bu kızı? otuz altı buçuğu niye öldürdün? Onu ben öldüreceğim. Almost. Hadi. Let's go. Yani tabii. dört. dört. <laughs> Sen bana vurmaya çalıştın ha. Mal. <laughs> Diyor. Almost and beni vuracak. Lütfen. Bunu hemen tek atalım. Tamam, beleş kill aldık. İlk maçtan kazandık ya arkadaşlar. Don't kill me. Something all away. Ne? You know is dört. Oğlum ne diyorsun? Allah'tan bir tane var dostum. Diyor ki Tanrı'dan dört tane var. Tövbe estağfurullah dostum, bizi dinden yiyor. Üç tane pizza yiyor. Hadi ördek ördek duck. Yani herkes burada beni seçer. Hadi beni seçiyor. O ne lan kardeş? Bıçak. Arkadaşlar bilgisayardayım ya, daha kolay oynayacağım. Çünkü bir de mikrofon aldım, sesim güzel çıkıyor değil mi? Ya abi ya, şu otuz altı buçuğu seçeceğim ben. O ne yapıyor? otuz bir mi çekiyor? otuz altı buçuk. otuz altı buçuk. Basit. <gasps> Bak beni seçerse bak ben haz arkadaşlar W'ye basılı tutuyorum ben. Ben W'ye basılı tutuyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Zombi var. O ne lan, kafası yok bunun. Beyinsiz şey. Bana vurdu. <sighs> Kız öldü. Zombi var. Zombi beni seçmeyecek değil mi? Cover. Ya bak. Bilerek ha tamam. Şu, şöyle bekleyeceğim arkadaşlar. S'ye basılı tutacağım. Aa, ağzında gül var bunun. Hadi. Hadi oğlum. Canım sıkıldı. Me please. No. Sen niye bu kadar... Ne? Oğlum git. Allah'ım ya Rabbim ya, beni seçiyorlar arkadaşlar. Tabi bilgisayarda olduğu için böyle dokunmuyorum, böyle rahat rahat oynuyorum. Me. Yo. Ha. Evet onu öldür. Öldür. Öldürsene. Ölmü. Ne yapıyorsun? Please me. Ee, Şirin baba. <laughs> Mavi saçlı. Ya ben de zombiyi seçeceğim. Zombiyle versus atacağım. Zombi beni öldürmez değil mi? Zombi. Zombi. En azından bıçak atmayı bilmiyor. Cover up my face. Dur ben de şu oyunu oynayayım bari. Bak bunu, bunu, bunu bitirince arkadaşlar bize yüz şey veriyormuş. Ne? Ya üç tane pizza. Heh. Cover up my face. Hadi. Neden tekrar oyna diyemiyorum. Bu ne ya? Yerin dibine girmiş. Dur çivi çakıyor. Ben de dans ederim. Ne yapacağım? O bir dakika, oturarak dans edeyim mi? E dance. Dun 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 almost down to say. elli. Dun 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 dun. Şu kulaklığı takmasım için. Hadi. Dun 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 almost down. Hadi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bu oyunda? Herkes bir Aksolot'u seçin. Aksolot. Çünkü onlar asil bir hayvanlar. O ne alaka? Aksolot'u seçin arkadaşlar. Aksolot. Aksolot. Ak kulağım sağ. Ya Aksolot zombi çıktı. Ama ne kana boyamış bıçağı. Bunu öldürmesi gerek çünkü bana bıçağı saplarsa kötü olacak. Me. Hayır. Bu ne ya? Ergen misin? O ne, kafası yok mu? Beyinsiz mi bu? Me.
Tamam hadi seni seçeyim. Tamam tamam. Yok yok tamam. Bir şey, bir daha görüşmeyeceğiz. Yok yok kalsın. Yok yok kalsın. Bir daha görüşmeyeceğiz değil mi? Yok vallahi görüşmeyeceğiz. Oh Allah Allah belanı versin. Yok yok vermesin. Bir şey unutmadın değil mi? Yok unutmadım. Oh oh çok. La beni niye seçiyorsunuz? Ben burada ses yapıyorum. Don't kill. Tamam. Ya şu ölsün mü? Rahatlayacağım valla. Ölmedi. Click me okay? Tabi efendim. Ya beni seçmeyin, beni seçmeyin. Ya ben ya ben ben bununla vs atacağım. Tamam. Ya bu gene mi çıktı? Gene me no way. Yes way. <laughs> Ana dın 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 almost done. Ah not okay. Oğlum ne diyorsun? Oh you okay? Yok, I'm not okay bitch. <sighs> Almost done. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu koltuğu bu koltuğu bir gün oyuncu kullan. La beni seçmeyin, çıldırdınız mı oğlum? Ya hayır. Ya <laughs> ben profesyonel değilim, ben bebeğim. Ya eşek işte bak. Hadi. Bıçak ve sesi. Nasıl? Ya. Almost done. Don't cry. <laughs> Don't kill me. Something wrong away. And up you want in the say. Çocuğum ben. Sen İngilizce'de sıfır aldıysan yabancı dile öleceksin. Dün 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 dün. Ben eşek değilim. Ben öğrenciyim. Something wrong away. Ben videoyu başlattım değil mi? Oh tamam. Bazen arkadaşlar böyle videoyu başlatmayı unutuyorum. Sonra da something wrong away oluyor. Gazoz. Mikrofon, ay kulaklıkla dinleyenler Allah rahmet eylesin. Color of my eyes.
O ne ya? Ya, ya bu hep kazanıyor. Bu ne köpek balığı bu ne? Ya. Çıkıp oyuna tekrar girdim. Çıkıp oyuna tekrar. Bu ne ya? Noob kıyafeti. Something all away. Who did it? Aha, aha inşallah murder ben olurum. Tamam, büyü yaptım, şimdi ben çıkacağım. Lan kimi seçsem? Bak şu mor. Arkadaşlar mor saçlı, pembe saçlı ya da anime kızı hangisi? Bence anime kızı. Aa, çorap giymiş. O beni de. Kim beni seçiyor? O seçilir kim? Bak şu arka. Oğlum ben ne? Ne lan? <laughs> Ya sen niye kafan bak blue hair. Al sana blue hair. Mavi saç dedin de öldü oğlum o zaten. O What the hell? Dostum bak. Bak şimdi bekliyorum hazırda. Başka server'a gireceğim. Kaybettik çünkü. Cover up my. Ama arkadaşlar kaşındı bak. Benim suçum yok. Kaşındı. Cover up my face. Cover up my life. Hiç beklemediğim. O ne lan öyle? Cover up my face. Ya, o.
Sen benim yarrağımı ye lan. Sen de benim yarrağımı ye. Asıl sen benimkini ye lan. Gel lan al ağzına. Bunu nasıl ambalaj yapmışlar amına koyayım. Dur. Abi al şu ambalajı götüne sok. Yemeğimi gömeyim lan. Harita var. Abi ne haritası amına koyayım. Oğlum ağzını boşalt o.
Hadi başlayalım. Cover up my face. Don't cry. I am just a fool.
Cover up my face. Don't cry. I am just a freak. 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 Tamam, bu kadar yeter, telif gelmesin şimdi. Oğlum bu ne yapıyor ya? A F K duruyor. What the hell? Ne? Oh, more games no discuss. Ah! Kedi klonla mı? Something all
Ee, yolun sonuna geldim baba bozuntusu.
cover. Mm.
Ee, yolun sonuna geldim baba bozuntusu.
I am just a freak.
Ee, yolun sonuna geldim baba bozuntusu.
Bu ne? Oğlum bu ne?
Lan sen kendini uyanık mı sanıyorsun lan? Vur amına koyayım.
Cover.
Abi savaştan iyiydin ha.
İlk oyundan katil oldum arkadaşlar. Ay ilk oyunda kazandım şimdi neden?
Kafasına bastım. Ama
Cover up my eye.
Lan kim lan kim onu? Sen kimsin lan, hırsız mısın sen?
Üç tane pizza.
Sakin olun. Ne sakini lan, sen kimsin? Ne geziyorsun bizim evde?
<laughs>
Abi şunun üstünü ara, kesin bir şey soydu bu.
Sakin olun, her şeyi açıklayacağım.
Oğlum kafandaki fener ne lan? İnşaatçı mısın sen? Abi ben bunu vuruyorum.
Sakin ol dedim sana.
Oğlum kimsin sen? Söyle.
Bakın çocuklar, o silahları indirin, adam akıllı konuşalım. Pişman olacaksınız sonra.
Oğlum yaptığım hiçbir şeyden pişman olmam lan. Abi ben bunu vuruyorum.
Cover up my face.
Vurma, bekle.
Kimsin diyorum bak. Söylesene, nasıl girdin bu eve?
Şunu abi şaka.
Kim aldı seni?
Kapıyı açarak girdim evladım, o silahları sokar mısınız? O silahları bir bıraksanız konuşacağız sizinle.
Evet tamam.
Bu silahı sokacağım şimdi.
Zenci sen Johnny Sins mi oğlum o ne?
Ama götüne.
Ne terbiyesiz, ne yaramaz çocuklarsınız lan.
İn lan şuradan.
<laughs> Öldü ezik.
Söylüyor musun kafana mı sıkayım lan?
Aha Johnny Sins kalktı.
Lan oğlum bir susun, beni dinleyin lan.
Ne yapıyor lan bu? Deli amına koyayım.
Ampul kafa.
Değmezsin lan, çık lan evden, çık.
Cover up my face.
Ne oluyor burada çocuklar?
<clears throat>
Bu adam kim anne?
Bu adam...
Kim bu adam? Niye bizim evde?
Bu adam şey...
Bana da benziyor amına koyayım, tipe bak.
Çocuklar lütfen şuraya oturun, size anlatmama izin verin.
Cover up my face.
Diyeceğim, oturun.
Oğlum bu kim lan?
Baksana bir. Oğlum bu buna da benziyor. Oğlum bak. Anne ikisini de vururum yemin ederim.
Cover up my face.
Beni neden vuruyorsun amına koydum, ben ne yaptım? Üveysin lan sen, piçsin. Hayır ben üvey değilim.
Eee, bu beni Johnny Sins'i mi seçsem ben?
Sen benim babam değilsin lan. Sen bir orospu çocuğusun lan.
Bir aydır ben bu adamla birlikteyim.
Baka baka bu maymun suratlıya mı bak? Anne bu çok çirkin. Ama buna da benziyor. Hayır abi benim yine giderim var.
Oğlum Johnny Sins mi o ne lan?
Bu tam maymuna benziyor amına koyayım.
Batman!
Ya çocuğunu nereden buldun?
Batman!
Öyle deme yavrum. Onun gönlü zengin.
Ayı.
O gönlünü siktirtme de şimdi. Anne biz neden bu adam?
Aha Johnny Sins var arkadaşlar.
Biliyorsun ki hepimizin duyguları var oğlum.
Çocuklar bakın, ben sizi çok seviyorum. İsterseniz anlaşabiliriz.
Ne yapıyorsun?
Çık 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 çık.
Ben gidiyorum yani. Sen konuşursun onunla.
Çık amına koyayım. Çık.
<clears throat>
Anne bu maymunla ne işin var senin?
Ama bu beni sen John Sins beni seçme, tamam mı?
Çocuk pitbull kovalar gibi kovalıyor.
Tamam.
Abi çabuk gel, çabuk gel onu takip.
John Sins sandım ya.
Çık amına koyayım. Çık. Anne bu maymunla ne işin var senin?
John Sins.
Sevdim oğlum.
Sevdin de baksana bizim çocuk pitbull kovalar gibi kovalıyor. Abi çabuk gel, çabuk gel onu takip edeceğiz.
Ee, ya sakın.
Bekle burada. Bekle.
Yapmayın oğlum.
Bekle anne.
Ben daha hızlıyım.
Danamızı sokakta bulmadık lan. Aha oraya girdi.
Bu ne oğlum, parkur mu?
E altına sıçtı. Benim yine giderim var. Utanmayın. Benim yine... Sana yetmedik mi? Neden bu adam?
<laughs> Kylian Mbappe.
Hepimizin duyguları var oğlum.
Ama beni seçecek.
Siktir çık evden çık.
Ya lütfen beni seçme lütfen. Lütfen bak. Yok yok beni seçme, tamam mı? Beni seçme.
Çık amına koyayım. Çık. Anne bu maymunla ne işin var senin?
Lan nasıl bu nasıl becer?
Pitbull kovalar gibi kovalıyor. Abi çabuk gel, çabuk gel onu takip edeceğim.
Ne? Aha ampul kafa.
Çabuk gel. Anne bekle burada. Bekle.
Yapmayın oğlum.
Bekle anne geleceğiz.
Ampul kafa.
Sokakta bulmadık.
Ampul kafa. Ampul kafa. Ampul kafa. Ampul kafa. Ampul kafa. Arkada bekliyor hocam.
E altına sıçsaydın. Abi bak ama ona göre sakın öldürme onu, tamam mı?
Bak headshot. Kavgada yapılır. Don't stop my face.
Sessizce aç kapıyı.
Parazit.
Sakın. Bu ev ne lan?
Ticaret.
Oğlum bağırma.
Şu sandalye açalım. İnşallah mavi çıkar. Az önce arkadaşlar <laughs> böyle şakasına bir şeyler yaptım. Dur. Büyü yaptım dedim, harbiden katil çıktım gerçekten. Lan bu benim ne oldu?
Abi adam normal birine benziyor.
<clears throat> Cover up my eyes.
Kapıyı açacağım direkt basacak. Oğlum buralar bomba dolu.
Lan nasıl kırmızı değil ya?
Lan Cansu. Oğlum bu çocuklara ne olmuş?
Zanat.
Buraya girmedi mi?
Tarif.
Vay orospu çocuğu.
Yeri.
Abi nükleer bomba lan bunlar.
Bak bunu seç.
Üretiyor. Sakın dokunma sakın.
Bak gene şey.
Ananı sikeyim.
Hadi geldim.
Ne oldu lan bize? Başım çok kötü.
Aa, anime kızını seç. Bu ne ya? Ne yapıyor? Ayaklarını gösteriyor. Galiba yayıncı arkadaşlar. Dın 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 dın. Oğlum bu kız çok... Euzübil Efe zenci mi? Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Vallahi öyle.
Sen zenci değilsin, tamam mı? Burada tek Efe olabilir. Ya beni seçsenize, ben bunu aklını bıçağı bir tarafına monte edeyim ben.
Abi siktirtme kızını, pardon.
Oğlum nasıl öldüremiyorsun ya? Kolsuz.
Gel gel gel.
Aa öldüremiyor vallahi sıkıntı. Şu an öldürmüştü ben. Bak ben olsam şu an arkasına ölmüştü. İkisi de öldü ki. Lan.
Beynim
Efe zenci mi? Hepimiz aynı. Tamam yeter. Ama beni seçmeyin.
Lan.
Cover up my... Beni seçmiyorlar, sorun yok.
Kaç.
<laughs> Üç tane pizza yiyor.
Üstümüze kalacak. Yaptın ya oğlum sen uyu. Aa sen sarhoşsun.
Sen yaptın oğlum bunları. Dur ben bekle. Ben saklanayım.
Ben mi yaptım lan bunları?
Kylian Mbappe.
Sen yaptın sen salak.
<coughs> Bazen boğazım ölüyor, o yüzden temizliyorum.
Yapmadım ya. Abi görünüyor mu?
Yok görünmüyor amına koyayım.
Bunların dalak, böbrek kalmamış, hepsini çıkarmış.
Let's go.
Geliyorlar.
Ne yapıyorsun lan?
Hadi. Oha ne oluyor lan, cesedi kıpırdı.
Öleceksin. Hayır, şerefsizlik yapma bak.
Ya beni seçmeyin oğlum. Efe Zenci ile savaşırım. Hepimiz aynı.
Abi kalk ayağa.
Oğlum beni ne üzüldü?
Aşağıdalar.
Beni seçiyor lütfen. Lütfen.
Ah öldürdü bu çocuk beni.
Tamam. Kalktım sandım bir anda.
Kalk ayağa kalk.
Efe Zenci mi? Hepimiz aynıyız. Aa, bu Johnny Sins'in zenci mi?
Abi ne öldürmesi, ben bunları nasıl öldürebilirim?
Aha ben bu ikisiyle savaş ben bu Johnny Sins'le savaşacağım arkadaşlar.
Kafama balta sapladı.
Gel buraya Johnny Sins.
Abi ben yapmadım yemin lan, kalksana ya. Ben
Tamam, headshot attım Johnny Sins'e.
ya. Abi bir şeyler yapsana.
Oha beni bir milyon. Hayır ya, Efe hepimiz Efe hepimiz aynı yes'le dövüşmek istedim.
Senin ben sıfatını sikeyim.
Aha Efe hepimiz aynı yes'le dövüşüyor.
Abi Allah
Burada tek Efe olabilir dostum.
Ya abi ben yapmadım ya, beni de kaçırdılar ya. Hep senin yüzünden orospu çocuğu.
Hepimiz aynı yes.
Lan.
Irkçılık.
Kardeşimi sattın.
Tamam abi sen de Efe olabilirsin.
Asıl sen beni sattın lan.
<laughs> Ne oldu abi çekiyor hemen adama.
Kahpe seni.
Oha on bir kere mi kazandım lan ben?
Hani iyi günde kötü gündeydi lan şerefsiz.
Ee, seç.
Oğlum baygın olduğunu öğrenmeseler beni alacaklardı lan.
Olabilir, bu işler kader kısmet meselesi. Ayrılın. Kelepçeleri açma. Aa abi ne yapıyorsun, silah götüme mi sokuyor?
Galiba götüne soktu, ben gördüm.
Tamam abi gidiyoruz, gel gidelim ya.
on bir en aşağı Efe kurrek mi?
Yüzünden Allah belanı versin kanka senin.
Hepimiz aynı.
Böbrekçi adamla sevgili olmak ne demek lan?
Oo merhaba. Arkadaşlar siz bu videoda çık. Şaka şaka.
Cezaevine gireceğiz ya. Hayalim vardı lan, karı sikecektim lan.
<clears throat>
Sikmedim mi lan zaten?
Olsun bir daha hayal kur. Neyse yürü gidelim. Ananı sikeyim.
Kırmızı bültenle mi aranıyorsun amına koyayım?
Ha doğru lan, benim kaç param var?
Vallahi ben Apo değilim.
Biz Herobrine miyiz amına koyayım?
I am just a freak.
Bunlar ne?
Galiba yarrağı yedik.
Ulan hayatım sikildi lan.
Bu ne lan?
Oh.
Sesli işeme lan, işeme yeter. Her gün yirmi kere işiyorsun amına koyayım ya, fil gibisin.
Artık çıkalım şuradan, yemin ediyorum bir ay oldu ya.
Vallahi şu sarmaşıkları kemire kemire bak dişlerime ne oldu.
Bakayım.
Bak ne oldu ha?
Abi o sarmaşık kemirmekten değil, yarram yemekten dolayı.
Cover. Ya bu anime kızı nasıl çok alabilir?
Oğlum bu yine ne anlatıyor lan? Ne var lan?
Baksana anime kızı bu.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsunuz lan veletler?
Velet senin babandır amına koydum.
Oğlum düzgün konuş lan. Bak on sekiz kişi öldürüp girdik içeri.
Bekle çıkıp tekrar geliyor.
Seni de içeride deşerim.
on sekiz mi yirmi dokuz değil miydi lan o?
Oğlum ikinizi de öldürürüm lan veletler.
Tutma beni, tutma beni. Allah.
Lan.
Senin var ya bağırsaklarını sökeceğim lan.
Bekleyin lan siz, bunların hepsinin bir bedeli olacak.
Aha breaking point.
Bedel ödetecek varsa o da biziz kardeş. Haberin olsun ha, tamam.
Kul kader yazamaz ama senin kaderin bizim elimizden olacak.
Bla bla noob mu?
Oğlum var ya sana neler yapacağım.
Cover. Aha Johnny Sins gene var.
Bekle lan. Bekle oğlum bekle lan. Aa ne oluyor lan? Oğlum vurma.
Ee, ya ben öldürecektim.
Tamam tamam vurma yeter, tamam konuşmayacağız. Geç.
Pipime vurdu şerefsiz.
Topu götüne soktu.
Pipime vurmasaydı gösterdim ona kim hakim baba.
Siktir git lan.
Kalkın lan kalkın. Gelin bakayım buraya.
Nereye gidiyoruz?
Ziyaretçiniz var.
Kim geldi lan?
Oğlum bizim kimimiz kimsemiz yok lan.
Bir tane kız geldi.
Kız mı?
Allah!
Koş.
Girin içeri, iki dakikanız var tamam mı?
İki dakika mı?
Abi iki dakika
Ben var ya on beş saniye sürer. Aç. O ne lan? Oğlum beni de al. Gel lan gel gel.
Beni almadı, beni de almadı içeri.
Şuna gelecek değil mi?
Beni neden almadın lan?
Oğlum onu da çağır. Gelin ikimiz ikimiz.
İkimiz bir karıya mı?
İkimize ikimiz bayram etsin çükümüz.
Sadece bir
Hayır. Onu vuracak lan vur. Beni vuracak.
Oğlum ne konuşması, ben buraya böyle girmedim ki.
Vallahi ben de karı sikeceğiz sanıyordum ya.
Lan bu nasıl? <gasps> Johnny Sins'i öldürmedi daha.
Oğlum bu ne lan, benimki gibi kocaman oldu.
Bu neden öyle kaldırmışsın?
Hayır hayır hayır, bu mikrofon mikrofon. Benimki değil, benimki bundan daha büyük.
Evet, ben de biraz şaşırdım zaten.
Ben de karı sikeceğiz sanıyordum ya.
Oğlum bu ne lan, benimki gibi kocaman oldu.
Bu neden öyle kaldırmışsın?
Hayır hayır hayır, bu mikrofon mikrofon. Benimki değil, benimki bundan daha büyük.
Johnny Sins.
Evet, ben de biraz şaşırdım zaten. Bu kadar küçük değildi. E ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor vaktin?
Bize işkence yapıyorlar, her gün ıslak ıslak dövüyorlar. Aralıklardan halledelim.
Hop hop hop, temas yok, ne yapıyorsunuz?
Ne teması ya? Dokunduruyorum.
Duruyor muydu?
Ne dokundurması amına koyayım, götünden sikiyordun.
Buradan beni, tamam mı güzelim?
Cover on my face.
Bak beni sakın aldatma.
The dough.
Gelirsem kafanı keserim.
Aldatır mıyım seni ya?
Ben seni çok sevdim.
Yeni Nescafe Vanilya Latte. Inanılmaz köpüklü lezzet. Tadına bak. Paylaş keyfini. Keyfi köpürt.
Ya bu nasıl kazanıyor ırkçı? Ya Johnny Sins kazanmıyor.
Bugün sizlerle birlikte Elif Baker animasyon ve Minecraft'ta attığı tüm shortsları izliyoruz.
Hmm.
Hadi başlayalım. Ben bunları zamanla izleyecektim ama elimde beraber hepsini toplamış bir video haline getirmiş. Yani adamlar kral.
Cibidi dop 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 yes yes. Cibidi double do deep deep.
Öz öz abi. Bu adam öz öz abi.
Ana in an.
Bunların hikaye tarzı bir bağlantısı yok. Hepsi başına bir mesela kalemi keşfettim, yüzü keşfettim.
Merhaba. Merhaba. Sen bana cevap vermedin ha? Ama şimdi seni öldüreceğim.
Birbirine bağlı bir etkisi yok.
Tabi efendim.
Bu ay adam değil miydi lan o yüz? O yüz ay adama benziyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Çok.
İkisi de ölecek şimdi. I'm from Poland. Johnny, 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 what they show.
Aa sen sen mi?
Johnny. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun lan?
Doğru, doğru söyleyemiyorum. Ne kızıyorsunuz?
Hey!
Ha, belli zaten, baksana eski Poland gibi.
Oğlum şeysini bildiriyorlar. Basıncını arttırıp fırlatıyorlar bir mükemmel.
Acıdı.
Oha, oha. Oha falan oldum yani.
Ne zaman başlayacak? Ya seçme beni işte. Abi beni seçmedi lan.
Karı gitti, adam kaldı. Karı mı gitti? Bizdeki Türk yok öyle.
Akşam akşam video çekmek ne demek biliyor musun? Saat, saat akşamın on.
Siyah kırdım.
Reset mi çekti? What the fuck? Eee. Tamam beni seçmeyecek. Kylian Mbappe. Yeah.
Ey.
Hayır ben yapmadım ki. Tamam. Anime kızını seçti seçecek.
On numara şarkı çalamadık ya.
Seçe seçe.
Siktir ya.
What the show.
Renklerin kardeşliği.
Öldünüz ki ikiniz de.
Irkçılık yapmayalım lan.
Ha ha lan.
Oba!
Sen aslında sen miyim?
Gerçi ha beni seçecek.
Sen aslında ben miyim? Bak mavi aslında.
Cover up my face.
Ananı. Ananı. Hı? <laughs> Kafadaki boşluğu doldurması süper oldu. Ağla. Heh. Kafası ağzı pöpürleyecek oldu.
Hadi oğlum ya, ikisi de öldü. Ya iki tane beyaz kalmış. Ben hangisini söylüyorum? Kanadı var bunun, kanadı. Sen şeytan mısın? İkisinin de kanadı var. İkisi de şeytan.
Tam severim.
O bu bıçak atmayı bilmiyor. Agı bugu, sen bıçak atmayı bilmiyor musun? Seni de öldürelim. Oğlum bunların ikisi de bıçak atmıyor, bilmiyor. Ama kork. Nasıl? Ben kaydı izler misiniz arkadaşlar?
Reddediyorum.
Hile olduğunu siz de göreceksiniz. Nasıl?
Eh. Şerefli olan kazansın.
Yes.
Şeref. Haça haça. <laughs> Ay! Çocuklarıma iyi bak, tamam mı? Karıma söyle, ondan nefret ediyorum. <laughs>
Ya oynayacağım.
Çıkan vermiş. Kim lacivert.
Hadi bakalım. Başladık.
Okla ok attı.
O bu kim ya? Ha.
Ay.
Cover up my eyes. Ee.
Tıklama hızı altı nokta dört saniye. Saniye başı altı nokta dört diyor. Bu ne? Her saniye.
Tane tane femine, tane te what is you? Sizde mi?
En çok tıklayan kazanır. Bunu geçene götümü veririm. Beyler, beyler hızlandırdım, rahat olun.
Thomas summer tanına, tane te what is you?
Ne yapıyorsun lan?
You wanna, you wanna do. Ne oldu anne?
He, hepimiz he, toplu tıklayacağız. He, tamam.
Harçlığını koydum çantana.
Başla.
Tamam tamam videodayım.
Lan sistemi bozacaksın. Lan para. Para. Bedroom.
Boom. The fuck?
Bedroom mu?
Oh ya God.
Bu arada bedroom değil. Backroom ne bedroom'u ya? Yatak odası. Aklım nerede oldu benim?
Kel.
Backroom'da evet.
Dost dediğin adamın çileğini verdi.
Arka oda. Arka oda. Rengi
Dost dediği adamına çileğini verdi.
Buraya gel. Bak buradan değil, buraya.
Dom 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 yes.
Buradan evet. Eyvallah eyvallah.
Dom yes. Dom dom yes. Dom yes. Dip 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 işte bedi. Dop işte bedi.
Kal.
He, para hala cebimde, neyse sıkıntı yok. Hop.
Abi ne sadece?
Videoyu loop'a alıyordu öyle.
Me. Hadi no, ne?
Usta ne yaptın? Hadi git lan.
Hayatım. Cover up my face.
Yağmura çıkamıyor mu bu ne?
Don't.
Gel reis gel, ben sana şeyi vereyim, şemsiyem var gel.
Ya beni seçme. Something all away. Ya eşeksiniz hepiniz, biliyor musun?
Hadi gel.
Ya öldürme. Headshot attım.
Korkma la korkma, gel lan.
Ya Foxy, Foxy ben seni artık öldüreceğim seni. Çünkü sen ölmeyi hak ediyorsun.
Hopa.
Çünkü sen F NAF filmine gitmeden bana spoiler verdin.
Ama çok kaldırmayın.
Irz düşmanım Foxy. Abi çıkar. Zıplıyor. Zıplıyor. Bir metre şu kadar mesafeden beni öldürüyor.
Ama tişört tasarımı değil mi bu? Tişört reklamı olmaz.
Videonun sonuna geliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim.
Tişört falan alacağız bir de çok pahalı gelmiyor abi.
O sırada, o sırada kabul
Aslında pahalı değil de bizim için.
Cover up my face. Cover up my life.
Yay.
Cover.
LeBron James.
Bir şey yapmıyordum ki. Aslı.
Yapacağım oradan. Ama böyle olmaz ki. Ya ne alaka ya?
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hey, hey, hey.